Dün gece geç saatlerde biz evde yokken evimize hırsız girdi. Tam beş yüz bin T L değerinde eşyamızı çaldı. Hırsız çok profesyoneldi ama öyle bir ipucu bırakmış ki galiba onu bugün yakalayabiliriz. Biz evde yokken simsiyah giyinen bu kişi eve girmeye çalışıyor. Kapının üstüne tırmanıp hiç korkmadan bizim bahçeye giriyor. İşte tam olarak burada o kadar çok dikkatimi çeken bir şey var ki hırsız boynuna bu dövmeden yaptırmış. Mutfak kapısını maalesef kilitlemeyi unutmuşuz. Hırsız bunu fırsat bilip eve giriyor. Ve ilk öncelikle benim odamdaki kasaya gidiyor. Annemin altınlarını çalıyor, sonra da Elif'in odasındaki çantayı karıştırıyor. Ve evden çıkmadan önce de sizlere video hazırlamak için aldığım laptopumu çalıp evden kaçıyor. Her şey eve hırsız girmesini fark etmemizle başladı. Ya Elif bak buraya açık bırakma dememiştim miydim ben size?
Ben bırakmadım abi ya. Bahçeye çıkarken sen bırakmışsın.
Abi ya. Ne oldu, beş yüz bin liralık şey gitti, mal gitti şu an, ne yapacağız?
Ya buradan girdiyse?
Buradan girmiş zaten oğlum, kamerada gözüküyor ya.
Girdiyse.
Plakayı sorgulattık arkadaşlar. Plakanın şu anda nerede olduğuna dair bana bilgi gelecek. Oğlum böyle bir işaret bırakmışlar lan.
Bu ne abi? Sen mi çizdin? Bu ne?
Aga bu bir tane çocuk çizmiş herhalde. Bu ne böyle?
Saçma sapan işlerle uğraştırmayın beni ya.
Arkadaşlar aşağı kattayız.
Oğlum burada çantaları almış.
Bir...
Hangi çantayı? Spor çantam mı?
Evet.
Spor çantamın içinde benim cüzdanım vardı.
Burada mı?
Kimliğin de orada mıydı Ali?
Hayır hayır kimliğim yoktu ama ehliyetim oradaydı işte sadece.
Kredi kartın var mıydı?
Yok hiçbir şey yok.
Yoktu diyor ya.
Sadece para var. Yanıma para alıyorum sporda.
Bir şey yok mu o zaman? Heh. Buldun mu kanka? Ne çıkmış? Ne tarafta görülmüş? Paşa'da mı?
Tamam gidelim abi Allah.
Paşa'ya gideceğiz o zaman. Kanka bir konumu atsana bana. En son nerede görülmüş?
Elif senin bir şeyini almışlar mı?
En son nerede görülür bana bir atsana.
Evet. Saatim yok.
Yok en son nerede görülmüş? Sen onu söyle. Saat kaçta görülmüş? Neyse arabalara gidelim hadi hemen arabaya gidelim.
Gidelim hadi.
Hadi hadi oğlum hadi hızlı. Araba oradan giderse yandık.
Of of.
Tak şu emniyet kemerini. Elif hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam.
Yeter, başımız hep belada abi. Ne zaman geçecek?
Merkez tarafındaymış. Mer- merkez mahallesine git.
Tamam.
Aha geldik, orada orada Halil orada. Araba o.
Gidiyorum aga yanına.
Plakası o aynen.
Gideyim mi? Gideyim mi abi?
Dur dur yavaş yavaş kaçırma kaçırma bekle bir dakika. Arabamızı biliyor oğlum.
Gel bakalım derdi neymiş? Hayırdır?
Oğlum hayırdır lan?
Polisi arayalım.
Ne oldu Elif?
Beni bekleyin.
Aga camlar kapanmadı bak ha.
Kapandı.
Nerede neymiş bakalım.
Dur abi yavaş yavaş.
Aga derdi merdi mi var? Bunun mevzusu yok.
Yavaş git ya.
Tamam oğlum ben işi halledeceğim, siz sakin olun.
Abi bak dikkatli ol, bir şey olur ha.
Aga bu ne? Tuhaf sesler geliyor. Köyün başındayız. Bu ne ya?
Cidden abi çok korkuyorum. Niye böyle bir yerde duruyor ben onu anlamadım ki.
Birader hayırdır sen? Sen hayırdır ya? Sen evde nasıl giriyorsun lan?
Oha!
Kaçma lan! Arabaya getir, arabaya getir.
Lan abi bak.
Çabuk koş arabaya koş. Kaçtı lan kaçtı oğlum. Allah kahretsin ya kapıyı kilitlemiş açamadım. Koş Halil koş. Bas Halil bas. Halil bas. Dur lan dur. Döndü döndü. Soldan döndü, soldan gir soldan gir. Şurada Halil.
Çok hızlı gidiyor abi, nasıl yetişecek?
Tamam orada orada.
Kaçıyor.
Bas bas bas. Oğlum hayırdır lan?
Aga şu an nasıl basayım?
Gir gir gir. Oradan gir.
Aga bekle, yollar çok kötü aga, arabaya bir şey olacak diye korkuyorum.
Halil gir. Gidiyor, hala gidiyor. Önümüze araba girdi ya. Başka araba girdi önümüze.
Abi sen sabahtan beri bana kızıyorsun.
He.
Ben öne niye araba aldım biliyor musun? Ben öne iki tane araba soktum ama ben bunu görüyorum. Bu beni görmüyor şu an.
İzini mi kaybettirdin?
Evet.
Aferin oğlum, kedi oğlu bir fare tutun lan.
Fare olalım kedi değil miydi o?
Oğlum biz böyle bir aileyiz lan işte. Bu kadar zor şartlarda yaşasak bile en azından espri yapabiliyoruz. Dur oğlum dur. Arabayı sen görüyor musun şu an ileride? En ileride.
Ben görüyorum. Aga Fiat'ın bir arabası tam anlayamadım.
Bir dakika. Dur kamerayla zoomlayacağım. Tamam Fiat oğlum, Albea değil mi o? Şurada şurada. Biz izimizi gizlemek için daha farklı bir taraftan gittik. Ama şu an nerede olduğunu görüyoruz. Takip hız kesmeden devam ediyor. Yakalayacağız oğlum.
Aga bütün malımızı, varlığımızı, her şeyimizi aldı. Abi abi görmedin.
Halil benzinliğe girdi.
Bak girdi girdi şurada.
Benzinliğe girdi.
Bak girdi girdi girdi.
Giriyor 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 orada orada orada.
Tamam bekle.
Benzinliğe girdi.
Dön dön abi sen.
Halil sakın çaktırma. Arka taraflara bir yerlere gir.
Tamam bekle bekle bekle.
Orada bekliyor. Sen sağ tarafa gel. Sağ tarafa gel. Ben iniyorum ben iniyorum ben iniyorum. Bekle.
Ben ne diyeceğim abi?
Bekle sen arabayı park et. Oraya park etti. Kendimi saklamam lazım. Aga saklanıyorum şu an. Oğlum benzin bidonu alıyor. Ne alaka lan? Ne alaka? Sen gitsene, niye geldin?
Abi merak ettim ya sana bir şey olursa.
Gizli gizli çık. Lan kız çıksana. Lan bana bir şey olmaz, gitsene. Halil. Neredesin lan? Oğlum Halil yok. Elif Halil nerede?
Halil abi mi kaçırdı abi?
Evet. Yok lan Halil yok. Elif nerede?
Halil abi.
Oğlum sen nereye kayboldun lan?
Aga ben tuvaletin arkasına girdim.
Tuvalete mi gitmiştin?
Ama abi biz fark edilmeyelim diye böyle.
Benzin aldı, ne yapacak? Arabasına mı aldı acaba?
Niye arabasını yakıt istasyonundaydık? Orada niye almadı?
Çok garip bir adam ha. Valla ben bilmiyorum.
Bir şeyleri yakma ihtimalinden şüpheleniyorum.
Çok hızlı gidiyor çok.
Acaba delilleri mi yakıyor?
Çok hızlı gidiyor şu an, yakalayamıyorum.
Evet ya, izini kaybediyor, ben kay.
Aga koş koş. Koş diyorum, bas yani. Oğlum bak bu adam delilleri yakar. Eğer bir şeylerden kurtulursa. Hayırdır oğlum? Oğlum selektör niye yaptın? Adam fark edecek ya. Niye öyle bir şey yapıyorsun Halil?
Uzuyor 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 uzuyor. Durdu lan.
Oğlum adam fark etti, durdu mu? Her şeyi kaydediyorum. Delil niteliğinde sunacağım bunu zaten. O sokaktan girdi Halil, sen diğer sokaktan gir, önüne çıkalım.
Tamam. Önlük
Oğlum elindeki kağıdı yakacak. Neyse hemen eve gidelim, gel gel. İkinci gündeyiz. Şu an arkadaşlar güvenlik kamerasından birisi yansımış. Güvenlik kamerasındaki görüntüde birisi bizim evimize gelmiş ve bu işareti yapıyor. Bu işaretten sonra da yola devam ediyor. Şu an biz onun arkasındayız. Bu başka bir araba, başka bir kişi. Kim olduğunu bilmiyorum.
İlk defa görüyorum.
Bunu ilk defa görüyoruz. Bu araba ilk defa bizimle geliyor. Bakacağım, durdurmaya çalışacağız. Onu kovalıyoruz şu an. Şurada. Dur lan. Dur. Oğlum bir sağ bir sol yapıyor. Sana lan. Dur. Dur lan. Halil yavaş Halil. Ha orada orada.
Ne aldım? Çabuk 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 çabuk.
Abi yavaş ya. Ya yavaş.
Yavaş Halil, patlayacağız lan.
Kimsin ya?
Çek sağa, çek sağa.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Kaçıyor kaçıyor. Oğlum kaçıyor.
Kaçtı.
Lan oğlum.
Sallıyor.
Emniyet kemerinizi takın. Sağa çek.
Lan!
Yavaş.
Geliyorsa gelsin oğlum, hayırdır lan? Metre var ya, o kadar hızlı ki.
Sen takip et. En fazla nereye kadar gidebilir ki? Halil soldan gir yanına. Dikkat et.
Kimsin sen?
Bir yavaşlıyor bir hızlanıyor.
Oğlum Halil.
Bu nasıl bir şey? Nasıl bir şoför?
Oğlum nasıl bir yola geldik lan? Ormana gidiyor. Ormana gidiyor şu an.
Bu kim abi ya? Niye bizle uğraşıyor?
Lan! Kimsin lan sen? Kimsin lan?
Arabaya bindi.
Lan gidiyor abimi kaçırıyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Abi! Abim gitti.
Abim gidiyor.
Kafasına göre iş yapıyor. Başına bir şey gelecek şimdi ya.
Ya abim niye bindi arabaya ya?
Ya of abi ya. Ya niye gidiyorsun?
Lan adam basıyor ya, manyak mısın abi?
Yetiş! Bırakın lan! Çabuk çabuk çabuk.
Abi!
Elif kemerini çek Elif.
Taktım!
Çok uzaklaşıyorlar, uzaklaşıyorlar.
Ya of abi ya.
Bir şey oldu mu acaba ya? Yavaşlıyorlar.
Ne oluyor Berat, ben çok korkuyorum kanka.
Kanka bilmiyorum da.
Oğlum yine bak nereye sürüyor?
Ya ne yapıyor abi bu ya? Bir şey olacak abime.
Ya Elif ben de anlamadım, manyak mı ne bu ya?
Midem bulandı zaten.
Gece gece oğlum. Oğlum ne yapıyor? Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ben çok korkuyorum, bir şey olacak bak.
Aa bak. Sola sinyal verdi bak.
Sinyal verdi. Dur, çok yavaşladı, çok yavaşladı.
Tamam.
Abi burada durdular. Bak şuradalar.
Tamam durdu, dörtlü yaktı.
Dörtlü
Niye durdu ya?
Niye?
yanık, dörtlü yanık. Dur bakalım.
Bir dakika dur. Ne olduğunu anlayacağız. Aa yürüyor hala, yürümeye devam ediyor.
Yürüyor, yürüyor, yürüyor.
Gidiyor, gidiyor.
Yürümeye devam ediyor. Ne yapıyor oğlum bu adam?
Nereye gidiyor bu?
Ne yapacağı
Niye
Manyak manyak
harbi belli değil.
duruyor bir duruyor ya?
sürüyor abi, ben bundan korkuyorum ya.
Lan!
Arabadan kaçıyor, arabadan kaçıyor.
Bu kim, bu kim? Yüzünü görelim.
İn in abim abi.
Kaçıyor. Abi.
Dur dur.
Ay.
Çabuk, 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 çabuk.
İn in in, arabayı.
İn, in, in.
Abi.
Abi iyi misin? Ne oldu, iyi misin?
Ne yapıyor oğlum bu sana?
Çok korktum.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor oğlum, kaçıyor.
Manyak mısın abi? Kaçıyorsa kaçsın, arabası burada. Al arabayı. Al arabayı.
Al arabayı, al arabayı al.
Sen al atla arabaya.
Tamam biz arkadan girelim biz.
Ne yapıyor bu? Niye kaçıyor
Yetişin abi
Takip et şunu hadi, takip
ya?
çabuk hadi.
et, gidiyor. Takip et çabuk, takip et.
Abi çok korktum sana bir şey olacak diye.
Korktuk. Gerizekalı durdurmuyor arabayı, en sonunda durdurttum.
Nasıl gittiniz öyle, o neydi ya?
Arkaya gel, arkaya gel.
Allah'ım ya Rabbim.
Çabuk çabuk. Acele et.
Kimdi abi o ya? Nasıl biri o ya?
Bilmiyorum, geri geliyor lan arabayla. Oğlum nereye kaçtı?
Yetişemedim acaba ya?
Halil! Oğlum yanlış oraya giriyor, soldan girsene.
Gel lan.
Kimsin lan sen?
Çabuk gel buraya.
Yürüyün lan.
Çok uzaklaştılar ya. Ali abi gel gel. Çok karanlık.
Hırsız şu an kaçıyor, gece boyunca kovalıyoruz. İkinci gecedeyiz, şu an hala kovalıyoruz. Ama yetişemiyorum. Niye yaptığını sordum bana.
Abi.
Kök, köksüzler gibi bir şey söyledi. Birkaç tane de işaret vardı, kamerada gösterdi
O ne ya?
Köksükler ne ya?
işaret. Ben de anlayamıyorum. Köksüzler falan diyor. Arabayı zar zor durdurttum.
Allah'ım ya Rabbim.
Kötü oldum.
Çok baş belası bu adam ya.
Bize ilk gelen adamla aynı. Takipçinizim diyordu. Aynı kişi, aynı kişi.
O mu?
Evet. Ama ilk gelen kişi bu.
Başımıza bela oldu ya.
Arkadaşlar şu an üçüncü gündeyiz. Ailem korktukları için eski eve gittiler ve ben evde tek kaldım. Evde çok tuhaf şeyler oluyor. Bu ne oğlum? Neden hala anlamıyorsun? Bütün hayatın değişecek mi? Ne oluyor oğlum? Bu yazıları kim yapıyor? Ben Çağatay S. Hatırladın mı lan beni? Oğlum kim bu Çağatay S? Gerçeği öğrenmeye hazır mısın? Bu kim oğlum? Oğlum bu kim?
Lan yine o işaret. Kim lan bunlar? Oğlum bu işaret ne alaka? Çıldıracağım, evden değişik sesler geliyor zaten. Kızım ne yapacağız? Bunlar ne? Bunlar kim? Çağatay S, en azından bir isim buldum. Çağatay S. Ça Çağatay S kim ya? Seni unutmadım. Uzun zaman oldu. Ne oluyor oğlum? Bunlar ne? Bu simgeler ne anlama geliyor? Mişa bunlar ne kızım? Ben Çağatay S. Abi çıldıracağım ya. Kimsin lan sen? Bu evde yalnız değilsin diyor. Mişa evde biri var. Abi çıldıracağım. Kapat ya şunu. Evin neresinde ki? Gizli odada mı acaba? Gizli odada olabilir mi? Bize sürpriz falan mı yapmaya çalışıyor? Kim oğlum bu? Kaç gündür abi bizle uğraşıyorlar ya. Üçüncü gün ya. Evde biri varsa ses versin. Çağatay mısın nesin? Çık ortaya. Çık lan ortaya. Kimsin oğlum sen? Kim oğlum bu? Adam akıllı karşıma çık. Ne bu böyle kaçak korkak gibi? Nerede bu ya? Çağatay! Sen mi buradasın? Adamların mı burada? Her gün zaten garip grup adamlar geliyor. Of. Mişa gel kızım. Gel. Gel çok dolaşma oralarda. Gel kızım hadi. Oğlum neredeler bunlar ya? Plaketlerimiz falan yerinde. YouTube plaketini almamışlar. Eğer onları alsalardı bayağı üzülürdüm. Çünkü onların yeri bir ayrı. Orada siz varsınız. Ama şu an başımıza çok büyük bir bela var. Bu Çağatay kim? Neci? Ne yapmaya çalışıyor? Oğlum bu ses nereden geliyor ya? Tak tak sesler geliyor, size duydunuz mu? Allah Allah. Bak yine geldi. Mişa duyuyor musun o sesi? Mişa da anlamaya çalışıyor ama bilmiyor, o kedi işte ne anlasın. Oğlum bu ne? Lan bu o kağıtları yakmak için kullandığı benzin kutusu. Bizim evde ne işi var? Lan. O gizli yerde mi acaba? Bizim evin bahçe altında bir gizli bölge var. Acaba o tarafa mı kaçtı? Hemen bakacağım. Aşağıda olabilir diye şüpheleniyorum. Kapı açık. Bu kapıyı kim açtı? Mişa dur kızım sen gelme. Bu tarafta mı acaba? Lan aşağı bodrum kattan ses geldi şu taraftan. Bodrum katından geldi ama hemen bodrum kata gitmemiz lazım. Dur Mişa dur. Çık artık. Terlik çık ayağımdan. Allah'ım ya. Terlik bile bu şu an benimle inat ediyor ya. Yemin ediyorum böyle inatlaşıyorum şu an terlik bende. Her şey şu an ters gidiyor ya. Hemen aşağı kata inmemiz lazım. Aşağı katta bakalım neler var. <coughs> Bu ne lan? Oğlum şurayı dağıtmayın ya. Evet aşağı kata indim. Abi tabelama her şeyime erişebildiğine göre. Acaba burada mı? Ses buradan geliyor. Lan! Allah kahretsin ödüm patladı. Bu ne oğlum? Lan bu ne alaka? Asansör kapısı yarım kalmış. Mısınız? Çok korkmaya başladım. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Elektrikler gitmişti acaba onunla alakalı mı? Elektrikler gidiyor şu an bizim buralarda. Of. Bir şey ne yapacağız kızım? Yardım et bana. Gel kızım şu odaya da bakalım. Burada falan yok. Hamamlara bakacağım. Hamamlara bakacağım. Lan! O ses ne? Yukarıdan ses geldi. Mişa çabuk gel. Mişa yukarıdan sesler geliyor. Lan! Sen kimsin? Kaçma! Kaçma! Kaçıyor. Kaçıyor. Aa! Oğlum sen kimsin lan?